Hoş geldiniz efendim. Öncelikle videoya. Uzun zaman oldu kanala video çekmeyeli. Bir sene falan oldu hemen hemen video atmayalı. Ya bunun sebebi içerik gelmiyor aklıma. Video çekme isteği olmuyor. Herhangi bir para kaybım yok. Yani para kaybım olsa hemen hemen her hafta her gün video çekecek bir insan olurdum. Açık konuşmak gerekirse. Ama benim öyle bir beklentim yok. Ben kafama göre takılan bir insan olduğum için geçmiş videoma bakarsanız az çok anlarsınız zaten. Outlast'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Normalde ben bunu videosu çekmiştim ama kaydı bulamadım. Kaydı silmişim bilgisayarda. Dedim sizlere bir video çekeyim uzun zaman sonra. Bayağı doldu yani, yalan yok. 5 sene olmuş, en son 7 Temmuz 2020'de çekmişim videoyu. Dedim bugün de bir video çekerim o zaman. Zaten Türkçe yama da yaptım. Hani dedim daha kolay olur. O zaman başlayalım efendim. Kanala abone olmayı, videoyu severseniz like atın, şunu yapın, bunu yapın.
Beğeniyorsan ama tıkla.
Öyle bir şey yok oğlum. Bunu kafandan çıkar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni görev 2 vanayı çevirerek suyu akıt demiş. Merhaba.
Merhabalar.
Şimdi vana şöyle nereden kaçabiliriz? Ha, merhabalar. Abi ben kaçayım. Abi ya.
Geliyorum.
Geliyor, yapacak bir şey yok. Nereden gideceğimi de hatırlamıyorum ki. 5 sene geçmiş videonun üstüne. Burada ölürüz. Bir galiba.
Merhabalar.
Ben şöyle sana bir fake atacağım. Tabi vuracak.
Gazla al bir de vur.
Koş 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 koş. Bak ya bak ya. Lan sal beni sal. Nereden geldim ben bu tarafa ya? Bu tarafa kaçayım bari. Bilmiyorum ki nereye gideceğimi. Heh, odaya geldik. Abi ben onlar...
Ben bunlardan değil.
Gelme. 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 Açacak galiba.
Abdullah Avcı da böyle.
Merhabalar. Bir şey yapamıyoruz değil mi bunu? Lan sal beni sal. Ay senin ben. Şimdi yeni görev 2 vana çevirerek suyu akıt demiş. Şimdi ben nereden geldim buraya? Hatırlamıyorum ki. Buradan değil. Şöyle ağır ağır gidelim. Ne oluyor lan? Ha, yine mi geldin sen? Ya gelme gelme. Nasıl kaçacağız?
Baba. Şöyle. Şu an dibimde. Ben kaçar. Sal beni sal. Aa, buradan kaçamıyormuşuz. Kaçacak yerim kalmadı ki. Lan. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Nokta atışı harbiden oha yani kanka.
Kim bunlar abi?
Ya silah milah yok mu ya? Şu vurayım. Ben gidiyorum. Biraz zor olacak bu bölüm ya. Yapacak bir şey yok ama. İnşallah ilerleme kaydederim. Şimdi geldik buraya. Bana nerede olabilir? Bana nerede olabilir? Burada bir şey yok. Okey. İyi kaçtı bu pezevenkten. Ananım. Kaç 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 kaç. Lan sal beni sal. Sal beni. Hala peşimden geliyor ya. Ana çıkmaza girdim. Selamünaleyküm. Hala geliyor ya. Aga nasıl kaçacağız biz buradan? Hala geliyor ya. Şuraya gidelim bari. Hayır ya, görmemişti. Tüh. Selam canım. Beni bırakır mısın artık? Anam. Kaç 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 kaç. Öyle mi geliyor ki? Oğlum sal beni sal. Benden sana ekmek çıkmaz.
Hadi gazla al.
Merhaba. Aa, takıldım. Takıldım. Biz burada bir şey yapamıyoruz değil mi? Ha, yakalayacak beni ha. Vallahi yakalayacak beni. Şöyle görmezsin beni. Aa, görmedi mi? Vallahi görmedi.
Buradayım be buradayım.
Bay bay. Bye bye. Suyu akıtmak için Ay senin ben ananı. Sal beni sal. Koş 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 koş. Lan koş lan, yakalanacağım lan, koş lan koş lan. Bak geliyor yine tipi. Burada bir şey yapmış. Şaka şaka. Şaka şaka. Lan bırak lan beni.
Siktir git dedim.
Öldüm galiba lan. Galiba öldüm evet. Yapacak bir şey yok. Ama ben bunu bırakacağım ya. Ben bunu atlatacağım. Nereden de buradan gidiyorduk. Selam aşkım. Ben gidiyorum. Sen gelene kadar ben vanayı çeviririm. Buradan mıydı? Buradandı. Buradan da sağdı. Yok lan dur, öbür tarafaydı. Ben burada bir yerden yanlış gittim ama. O yol bu yol değil miydi? Selam canım. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet ol.
Kimseye karışma. Yok o da burada değil. Ben yolu karıştırdım dur. Eminim ki bu taktik kimse yapmamıştır. Yani bu zamana kadar Outlast oynayan insanlar. Merhabalar. Bu direkt buluyorlar. Enteresan yani. Hocam bunun bir bunu çevireceğiz. İkinciyi bulmam lazım. Notlar. İçerideyim. Tamam. Bir şuna bakmadık. Ölüm belgesi diyor. Bak yaz gitsin. Hemen çevireceğim. Burada ne var ona bakacağım. Pil var mı pil? Ya o gitti. Hızlı olacağız. Sol fareyi. Tamam. Geliyor mu? Geliyor. Bekleyeceğim bir.
Risk al. Başarırsan mutlu olursun.
Hop. Ben gittim. Ben gider o. Burada. Hızlı karar verip hızlı hareket edersem bu işlem tamam. Türkçe yapmam iyi olmuş bir açıdan. Çünkü anlamıyorum. Burada dolu. Dibimde şu an biliyorum. Bırak lan beni.
Tamam, bir fake attık adama. Koş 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 koş. Başka bana göremedim arkadaş. Nasıl gideceğiz ben bilmiyorum. Hop ben kaçar. Şimdi başka bir bana vardır. Muhakkak ki vardır. Ona bakmam lazım. Bu değil. Ben kaçarım. Ya bir sal, bir sal ya. Ben buradan geldim ama kaçamıyorum. Yok, aldı beni. Sal beni, sal. Öldüm ya. Abimizden bizim kurtulmamız lazım. Peki onu yapsak nasıl olur? Ha, gördüm bunu. Merhaba. Bu değil. Bir dolandıracağım arkadaşı. Burası da değilmiş lan. Ya bir sal beni ya. Dur bir onu deneyeceğim bakayım oluyor mu? İnşallah yanlış girmemişim. Yanlış girdiysem yine hasar alacağım. Galiba hasar alacağız. Ama koş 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 koş. Merhabalar. Sal beni, sal. Lan kapıyı kapattım. Siktir ya. Panik yaptım, panik. Panik yapmazsam yakıt diyor. Merhabalar. Hoş geldin. Gördü beni. Buradan değil. Sal sal beni, sal. Şimdi gel bakalım sen. Gel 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 gel. Gir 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 gir. Abi benim oraya girmem lazım beyefendi. Bir çıkar mısınız? Tamam, girdik. Bu taraftan gelme ihtimali var. Şöyle yapalım abi. Şöyle açalım. Ulan burayı bulamadık ya ilk başta. O kötü oldu.
Şimdi güzelce oyunumuza kilitlendik. Merhabalar. Nerede olduğunu kestirmeye çalışıyorum şu anda. Ha burada. Okey. Ya da risk alıp. Koş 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 koş. Ben kaçarım. Allah'a emanet. Yok hayır, hadi bakalım. Neredendi? Buradandı. Koş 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 koş. Koş abi koş. Heh. Hemen vanamızı çevirelim. Güzel. Görevi de açtık. Alt kavşağa yetişmek için merdiveni kullan diyor. Geliyor mu acaba lan? Geliyorsa da yapacak bir şey yok. Geliyor mu? Merhabalar. Kapalı. Ne yapacağız? Risk alacağız mecbur. Alt kavşağı diyor. Alt kavşağa nereden ulaşabiliriz beyefendi? Dur. Şöyle bir şey yapacağız. Şu an bana doğru geliyor. Ben ona eminim zaten de. Geldi. Gel koş koş. Sen bak kanka, ben orada mıyım? Bak bakayım. Bak kanka sen, ben orada mıyım ama bak. Gelme peşinden ama kanka bak ben orada mıyım?
Buradayım ve burada.
Şimdi geldik buraya. Ben bu taraftan gelmiştim değil mi? Ben gidiyorum. Görüşürüz. Çok güzel kaçtık. Şimdi bu ne yapıyor lan? Şimdi geldik buraya. Güzel. Bir kısmını hemen hemen hallettik diyebiliriz. Bu ne yapıyor lan? Kanka oraya yatma yeri değil ama. Burada bayağı ceset var lan. Hayda. Dikkat etmekte fayda var. İnşallah aynı yere çıkmıyorumdur. Yok yok. Yanlış geldim. Yanlış geldim. Yanlış geldim. Görüyor musun? Hemen bak hemen şey yapıyor. Yok burada işim yok benim. Okey anladım. Hemen çıkıyoruz buradan abi. Hemen beni yakalamak derdin ha. Nereden gidebiliriz ki? Pilim de azalıyor. Buradan indik.
Alt kavşağa erişmek için merdiveni kullan. Merdiveni kullandık. Kullandığımı zannediyorum. Hani eğer doğru merdivense burada birisi var mı acaba? Az önce gördük ama bir olabilir. Aynı yere mi çıkıyor acaba? Onu merak ediyorum. Aynı yere çıkıyor olabilir mi? Olabilir. Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Buluruz paşam. Yine efsane yere geldik bakalım. Dibine kadar kullanmakta üstümüze yoktur. Şöyle yapalım.
Üzülmüş gibi rol.
Oradaki kim?
Bu abi biri mi?
Bunu algılamaya çalışıyorum.
Merhabalar.
Oğlum öyle bir şey ki bu da korkutuyor. Kanka pil var mı pil?
Bakış yarım.
Ben gidiyorum. Buraya deneyelim bakalım nereye verecek. Kaydediliyor. Kaydedilsin abi. Nereden gidebiliriz? Melvert. Anlamıyorum ki. Yani denemekten zarar gelmez. Tahmin etmiştim. Ve bu tarafa doğru koşacağız. Tövbe estağfurullah. Ya arkadaş. Korktum ya. Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana ya? Ya şu muslukları kapatın.
Tamam kardeşim.
Ne? Yaklaştık mı acaba sonra? Ben de bilmiyorum ki. Ne oluyor lan?
Şimdi ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Buradan var, buradan var. Burada ne var? Bura kilitli, tamam. Buradan nereye çıkıyoruz? Gidelim bakalım. Bakalım. Yani gidiyoruz. Neydi? Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Okey. Tekrar hatırlayalım bizim görevimizi. Kanka nereye gidiyorum ben de bilmiyorum ki. Bura neresi? Biri var mı acaba burada? Ne oluyor lan? Niye çıktım ki ben buradan? Ha, şöyle mi yapacağız? Aldık. Çıktık. Güzel. Bir pil daha bulduk. Onları avradınız. Kapat kapat. Geri zekalı ya. Beni korkuttu. Allah Allah. Açabiliyor muyuz bunu? Açtık. Pil var mı lan pil? Pil yok galiba ya. Hadi bakalım. Böyle bayrak gibi. Ha, buradan gideceğiz mecbur. Oğlum öyle bir enteresan ses geliyor ki bak kaç, kaç yıl oldu hani bu oyun çıkalı. Bilmiyorum ama burası meğersem şeymiş. Vay anam vay. Karşıya bir çıkacağım ben şimdi. Şimdi şöyle zıplayacağız. Buradan çıkabiliyoruz çünkü. Oynamazsın değil mi lan? Oğlum nereye gittiğimi de bilmiyorum ki. Terse mi gidiyorum, düze mi gidiyorum? Ya arkadaş ya, sizin ben tövbe tövbe. Zıpla bakalım kanka, nereye gideceğiz? Hah, burada bir şey var.
Aha. Aldık. Notlar. Bu mu? Yok, bu değil. Dokümanlarda mı? Hala bir zayıf düştüm, üşüyorum, kanama devam ediyor ama artık acı vermiyor. Neredeyse hiçbir şey hissetmiyorum. Artık Walrider'ı duyamıyorum. Belki de terapinin etkisi yavaşça yok oluyor. Rüyaları hatırlamıyorum. Terapiye girmeyi kabul edersem bu yerden serbest kalacağımı söylemişlerdi. Yalan. Elbette yalan söylediler. Bu bir terapi değildi. Bizler bir iblise kurban edildik. Lütfen bir rüyaya izin vermeyin.
Tamam kardeşim.
Tek cehennem demeye çalışmış galiba. Merhabalar. Var mı pilmil? Buradan gidebileceğimiz bir yer var mı? Ona bakıyorum da yok galiba. Erken değiştik keşke. Erken değişmeseydik. Neyse. Şimdi... Aga bak hep Desus'a girip çıkıyorum ama nereye gideceğimi de bilmiyorum. Ha bak bu kapıyı açtık. Bunda sıkıntı yok. Ha, orası biraz problemli. Biraz şöyle ağır gidelim. Burada ha bak buradan giriş varmış. Hop girdik. Buradan yok. O zaman şuradan gideceğiz. Bu ne? Bir plan da güzel. Şimdi ben buradan gidemiyorum değil mi? Nasıl yapsak? Aynı yerden çıkalım o zaman. Oraya girdik zaten. Bu videoluk bu kadar olsun ya. Bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz, gerçekten beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz isterseniz abone olabilirsiniz aşağı tarafta.
Beğeniyorsan ama tıkla.
Açıklamada Instagram hesabım var. Oradan takip edebilirsiniz beni. Twitter hesabım da var. Kafana göre yani. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ya bu kadar ya. Ben daha ne diyeyim ki? Hadi gidiyorum ben. İyiydi iyiydi. Gayet güzel.